Bu arada tabii önemli bir nokta daha var. Gıda ithalatı. Can Pamir hazır mı arkadaşlar? Can Hocama bağlanalım. Şimdi gıda ithalatı çok önemli. Onu da anlatacağım Serdar sana. Can Hocam.
Nasılsınız? Biraz bağlantıda sıkıntı çektik ama.
İyiyim, teşekkür ederim. Olsun hocam. Geç olsun güç olmasın derler. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Şöyle ben ondan sonra biraz daha şöyle. Şimdi iyi geliyor mu görüntü?
Hadi sen sor. Ha, şimdi geldi değil mi? Kendini ortala istersen şöyle ekrana, biraz kendi sağına doğru kay.
Tamam. Nasıl?
Ha, helal. Vallahi ters de olsa söyleyebildim ha.
Tamam.
Helal bana.
Okey, tamam.
Süpersin. Hocam hoş geldin.
Şöyle kayayım. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Biz 2 saattir yayın yapıyoruz Serdar'la beraber.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Şimdi tabii merak ediyoruz ne olacak yani bu 9 lira nereye gidecek? 10 liraya gider mi? Yani çok mu normal? Yani normal değil de neden normal değil? Eylemler, söylemler maalesef bu hale getirdi bizi. Ne diyorsun hocam?
Yani aslında normal değil dememek lazım. Bu maalesef beklenen bir durumdu. Yani Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra yukarıya doğru bir hareket zaten bekleniyordu. Bu kadar kısa sürede 9 lirayı bulması belki bir soru işareti yaratmış olabilir ama geçen hafta çıkan dedikodular, Merkez Bankası Başkanı'nda bir kere daha değişikliğe gidilme ihtimali, bunun piyasalarda yaratmış olduğu rahatsızlık, çünkü bunun çok da anlamlı olmadığı artık ortaya çıkmış durumda. Yani 1,5 sene içerisinde biz 3 tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdik. Bir daha değiştirirsek ondan sonra hani gerçek sorunu görmediğimizin bir kere daha teyidi olmuş olacak bu maalesef. Bunun sonucunda piyasanın bir reaksiyonu söz konusu oldu. Keza onunla beraber bizim bölgemizde bulunan konjonktürde de Türkiye lehine olmayan bazı gelişmeler hakkındaki bilgilerin geliyor olması, Amerika ile olan ilişkilerdeki iyiye gitmeyen durumda üstüne tuz biber ekti.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında çok da sürpriz değil, biraz hızlı bir hareket oldu. Ama yani bundan bir ay öncesinde filan herkesin söylemiş olduğu, yani döviz pozisyonlarının bozulmaması gerektiği, dövizde kalınması gerektiği, yani spekülatif amaçlı olarak bu zaten söyleniyordu. Onunla beraber yavaş yavaş turizm sezonunda sonuna geldik. Dolayısıyla döviz girdilerimiz de bir miktar azalmış durumda. Ve de maalesef ekonominin sorunlarını çözmeye yönelik çok da akılcı politikalar olmuyor olması, çok da akılcı yaklaşımlar olmuyor olması insanları biraz daha gerginliğe doğru itti. Yabancı yatırımcının zaten Türkiye'ye karşı çok fazla bir ilgisi yoktu. Burada da daha bir azalma veya daha fazla soru işaretleri arttı. Dolayısıyla aslında Sami çok da sürpriz diyemeyiz buna. Tabii olumlu bir gelişme değil, biraz hızlı bir hareket oldu ama çok da sürpriz, çok da beklenmedik bir olay dememek lazım.
Peki şimdi Suriye'yle yaşanan kriz. Yani bu özellikle artık bıçak kemiğe dayandı hikayesi. Amerikan Başkanı'yla Sayın Cumhurbaşkanı'nın arasındaki kurulamayan sağlıklı diyalog. Ya bunu adını doğru koymak lazım. Yani bunu böyle çok diplomatik cümlelerle ifade etmeye gerek yok. Sonra ben dünyadaki en akıllı siyaset adamının Putin olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü o kadar o kadar uçaklarını düşürmemize rağmen bizden hakikaten çok ciddi anlamda bunun hesabını sordu Putin. Ne oldu? S-400'leri bize bir güzel sattı. Yani bir güzel de paramızı aldı mı? Aldı. Bizim Amerika ile ilişkilerimizin bozulmasına sebep oldu mu? Oldu. Türkiye kendi yanına çekti mi? Çekti. Gerektiğinde turistini göndermedi. Gerektiğinde dur dedi mi? Dedi. Yani dümeni eline aldığını gösterdi ekonomik ilişkilerde. Şimdi Putin bu işten en karlı çıkan, Akdeniz'e de indi. Suriye'de bir güzel konuşlandı. Amerika'da oradan gönderdi. Yani bütün bu süreçte Türkiye'nin dış politikada uyguladığı bu maalesef beceriksiz politika yüzünden Türkiye ekonomisi bugün ekonomik anlamda sıkıntı çekiyor kardeşim. Bu benim okumam. Sen nasıl okursun bunu?
Mutlaka bunların çok ciddi etkileri var. Mutlaka bu olumsuz gidişi etkisi var ama yani ekonominin eğer temellerinde bir sıkıntı yoksa, ekonomi yönetiminin temellerinde bir sıkıntı yoksa bu tip olayların yapacağı etki sınırlı olur.
Hı, doğru.
Bu tip olayların yaratabileceği hasar sınırlı olur. Eğer ekonominin temellerinde başka bir ondan sonra problemler varsa bu gibi etkilerin, bu gibi ondan sonra olumsuz faktörlerin etkisi daha yüksek, daha çarpan olur.
Nedir bu temeldeki sorunlarımız sevgili Can?
Yani aslında ekonomiden ziyade de hukuki yapının, adalet sisteminin şeffaf, öngörülebilir ve ondan sonra hakikaten dengeli bir şekilde çalıştığına dair ciddi soru işaretleri var. Bu ondan sonra Türkiye'nin geçirmiş olduğu geçtiğimiz dönemdeki bazı sıkıntılardan dolayı bazı dengesizlikler oldu, onu kabul ediyoruz. İşte maalesef bir darbe girişimi vesaire ama artık bizim bunu ard edip buradaki sorunları ondan sonra tamamlayıp buradaki olağanüstü önlemleri bir kenara bırakıp normal işleyişe dönebiliyor olmamız lazım. Buradaki dengesizlikler maalesef o kötü günlerin yani alarm durumu Türkiye'nin geneline yansıdı ve bir süreklilik arz etti. Bizim bundan çıkıyor olmamız lazım. Kendi vatandaşlarımızı da yabancı yatırımcıları da Türkiye'deki adalet sisteminin, hukuk sisteminin dengeli, eşitlikçi bir şekilde davranabildiğini gösterebilmemiz lazım. Bunu gösterdiğimiz anda zaten ekonomideki bazı problemler de olumluya dönmeye başlayacak. Çünkü herkes bir endişe, herkes bir ondan sonra gardını alarak şu noktada davranıyor. Çünkü bazı sistemlerin, bazı kurumsal sistemlerin çalışması hakkında ciddi soru işaretleri var. Ve bunların bir kısmı doğru maalesef. Bir kısmı da ondan sonra bir bulaşıcılık etkisiyle, ya bu sistem çalışmıyorsa öteki sistem de çalışmıyordur endişesiyle çalışan sistemlerin de soru işareti altında kalmasına neden oluyor. Dolayısıyla insanlar bazı şeyleri yapmaktan imtina ediyorlar. Bu nedenle bizim ilk başta çözmemiz gereken adalet ve hukuk sisteminin çalışılabilir, modern anlamda, eşitlikçi amca hak ve hukuk dağıtır bir şekilde herkese eşit mesafede olduğunun olmasını sağlamak ve bunun böyle olduğunun algılanmasını sağlamak. Eğer bunu başarabilirsek, ki çünkü çok yara aldık biz buralarda, ciddi anlamda bir olumluya dönüş, kendiliğinden bir şeye dönüş olacak. Yoksa Türkiye'nin yani ne bileyim bir cari açık sorununu bizim bir gecede çözmemiz mümkün değildi. Türkiye'nin işte ne bileyim finansman yapısının bankaların üstüne alıp birdenbire sermaye piyasalarına geçirmemiz mümkün değil. Ama en azından hukuk sisteminin ve adalet sisteminin çalışışını biz gösterebilirsek burada oldukça elimiz rahatlayacak. Bizim bu alanlarda ciddi adımlar atmamız gerekiyor ve hemen bu adımları atmamız gerekiyor.
Peki bu arada mesela Merkez Bankası Başkanı ile alakalı da sanki Sayın Başkan'ın da görevden alınabileceği söylentileri de var. Bunlar bence hiç hoş şeyler değil. Yani ben şimdi FED Başkanı görevden alınır mı ayrılır mı falan gibi Amerika'da bir tartışma olduğunu ya da bir Avrupa ülkesinde böyle bir tartışma olduğunu düşünmüyorum. Niye bizde böyle? Yani ben para piyasaları, para politikaları kurulunda da hani çok değerli insanların da olduğuna inanıyorum. Yani Merkez Bankası'nda da çok değerli ekonomistlerin olduğunu inanıyorum. Sen Ankara'da, Ankara kökenlisin aslında, bunu çok da benden daha iyi bilirsin. Başkan ön planda fakat yani bağımsızlık ve bağımlı olmama muhabbeti, yani Merkez Bankası'nın önceliklerinin doğru uygulanmaması ve dışarıdan yönlendirildiği algısının da toplumun genel ekseriyetinin, yani neredeyse %99.9'unun da kabul ettiği bir gerçek. Ya bu da normal bir şey midir? Yani normal değil de, yani normal olmadığını biliyoruz da, yani tabii ki bağımsız değildir hiçbir Merkez Bankası arkadaşlar. Yani bunu da tam bağımsız Merkez Bankası vardır demiyorum ama dışarıya verdiğiniz resim böyle olmaması lazım. Ne diyorsun hocam sen buna?
Yani kesinlikle katılıyorum. Bu da yine bir hukuk ve adalet sisteminin, yani kurumsal yapıların çalışıp çalışmamasıyla alakalı bir olay. Yani normalde Merkez Bankası Başkanı'nın öyle habire değiştirilmiyor olması lazım. Hukuk sistemi çalışsa zaten bu şekilde olmaz. Dediğin gibi Merkez Bankası'nın bağımsızlığı demek kafasına her istediğini, her istediği gibi yapması anlamına gelmiyor. Onun da bir ondan sorumluluğu var. Onun da sorumlu olduğu bir takım yapılar söz konusu. Ama bizdeki Merkez Bankası'ndaki davranışındaki endişeler daha farklı boyutlara girmiş. Ve Sami, işin en acı boyutu şu tip şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın hiç sen görevden alındığını gördün mü? Görmedim. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Olmadı. Ama maalesef bazı hocalarımız, bazı yani köşe yazarı hocalarımız çıkıp ya Amerikan Merkez Bankası başkanları da görevden alındı diye iddia edebiliyorlar. Yani böyle bir şey yok. Yani bu tamamen yanlış diyelim bir iddia. Dolayısıyla sanki her tarafta böyle Merkez Bankası başkanları görevden alınıyormuş gibi bir hava da yaratılıyor bu yanlış bilgiler üzerine. Ve şu da var, yani biz 3 defa Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldık. Ekonomik sorunlarımız bitti mi? Bir tanesini faizi arttırmadı diye görevden aldık. Bir tanesini faizi arttırdı diye görevden aldık. Bir tanesi faizi indirmedi diye görevden aldık. Yani artık bunun bir işe yaramadığı ondan sonra anlaşılıyor olması lazım. İşe yaramadığı gibi sistem üzerindeki soru işaretlerini arttırıp Türkiye'nin ekonomik dengelerinin daha olumsuz bir noktaya oturmasına neden olduğunu biliyoruz. Yani belki bu hataları biz yapmış olmasaydık, demiyorum kur 5 lira olurdu ama belki bugün 8,5 liralardan bahsediyor olurduk. Demiyorum faiz 10'a düşerdi ama belki 17-16'lardan bahsediyor olurduk. Bu tip hataları yaptığımız vakit denge daha olumsuz bir noktada oturuyor ve bunların hepsi bize maliyet olarak geri dönüyor.
Peki nereye kadar gider mesela bu doların bu 9'un üzerindeki tarihi zirvesi bir nefes alır mı? Bir de şöyle bir görüş var. Ben de katılıyorum. Emre de söyledi onu aslında. Böyle minik minik arttığında bence daha tehlikeli. Yani birden yükselmiş olsa hani düşüşü de birden olur ama hazmede hazmede çıkan bir doların çok ciddi anlamda bir anda düşmesini beklemiyorum. Ne dersin bu konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Yani çünkü demek ki burada bir takım maliyetler yaparak yükseliyor. O maliyetleri siz yaptığınız vakit bu maliyetleri ekonomiden söküp almanız mümkün değil. Ama bir gün içerisinde birdenbire 20 kuruş arttığı vakit o aslında böyle tarihi bir değer oluyor. Oradan çok fazla işlem geçmiyor. İnsanlar oradan fazla maliyet yapmıyorlar. Ama her gün yavaş yavaş olduğu vakit her gün insanlar o maliyetlerden ham madde alıyorlar. O maliyetlerden bir takım kontratlar yapıyorlar. Dolayısıyla artık onları içselleştirmiş oluyorlar. Onları bir şekilde bilançolarına, gelir kalemlerine yansıtmış oluyorlar. Dolayısıyla geri dönüşü çok zor oluyor. Ama birden bir fırlama olduğunda kimse çok fazla bir işlem yapmıyor. Çok hacim geçmiyor. Dolayısıyla o böyle tarihi bir rekor olarak orada duruyor. Ama geri çekilmesi çok daha kolay oluyor. Son günlerde yaşadığımız durum senin de söylemiş olduğun gibi bir maliyetlenme, herkesin bilançosuna yansıdığı ve herkesin fiyatlamasına yansıttığı bir durum. Dolayısıyla böyle çok çabuk bir geri çekilme ben beklemiyorum. Geri çekilme beklemediğim gibi kurun daha da artma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet.